Okullar dokuz Eylül'de açılıyor. Haliyle alışveriş telaşı var. Üniformalar bu yıl pahalandı mı? Fiyatlar ne kadar? N T V ekibinden Tuana Çiftçi Halkalı'da üniforma satılan bir dükkanda. Tuana, fiyatlar nasıl? Alışveriş ne durumda?
Ahmet, senin de söylediğin gibi yeni eğitim öğretim yılı dokuz Eylül pazartesi günü başlıyor ve tabii ki de velilerin alışveriş telaşı da devam ediyor. Ancak bu yıl özellikle de özel okul velileri fiyatlar konusunda bir hayli zorlanıyor. Hem okul ücretleri hem yemek, servis ve kitap ücretleri derken okul e, üniformalarında fiyatları arttı. Bizler şu anda Halkalı'dayız. Okul üniforması satan bir dükkandayız. Peki burada fiyatlar ne kadar? Hemen ondan bahsedelim veliler için. E, İlkokul ve ortaokul öğrencileri için üniformalar var önümüzde şu anda. Bisiklet yaka bir penye tişört iki yüz elli lira, Lacoste yaka üç yüz lira, eşofman altı dört yüz lira, eşofman üstleri beş yüz lira, şort etek beş yüz lira. Yine veliler üçlü bir takım almak isterse bu takımın içinde e, sweatshirt, alt, e, eşofman altı ve tişört var. Toplam bin iki yüz lira ödüyor. E, tabii bu e, fiyatların her yerde değişiklik gösterdiğini de belirtelim. Ancak bazı özel okullar kıyafetlerin dışarıdan alınmasını istiyor ve kendileri satıyor. E, tabii böyle olunca da fiyatlar daha da artıyor. E, biz bir özel okulun fiyat listesini, e, listesini araştırdık. Okul e, üniforma listesini. Hemen ondan bahsedelim. İlkokul ve ortaokul öğrencisi için yedili bir setin fiyatı on bin lira. Set halinde değil de tek tek almak isterse eğer veliler fiyatlar daha da artıyor. Örneğin bir kapşonlu sweatshirt almak isteyen bir veli iki bin altı yüz lira ödüyor. Yine bisiklet yaka bir tişört ise yaklaşık bin lira. Okul kıyafetleri her yerde çok büyük farklılık gösteriyor. Yine e, üniforma satan dükkanlarda fiyatların e, geçen seneye oranla yüzde elli oranında arttığını söyleyelim. Ancak e, burada çalışanlarla konuştuğumuz zaman birçok noktada yüzde yüze yakın bir artış olduğunu söylüyorlar. Kendileri velilere bir nebze de olsa yardımcı olmak için maliyetlerin altında ezilerek yüzde elli oranında bir artış yaptıklarını belirttiler. Ancak az önce de bahsettiğim gibi bazı özel okullar e, bu tarz dükkanlardan satılmasını istemiyor ve kendileri bir paket halinde satıyor e, bu üniformaları. Onların da fiyatı on bin liradan yedi bin liraya kadar değişiyor. Eğer tek tek almak isterse veliler çok daha fazla fiyatlar ödüyor. Bir, az önce de bahsettiğim gibi bir bisiklet yaka tişörte bin lira ya da Lacoste yaka bir tişörte iki bin liraya kadar fiyatlar veriyor. Ee, okullar dokuz Eylül pazartesi günü açılacak. Bizler de şu anda Halkalı'da hem kırtasiye ürünleri hem de okul üniformaları satan bir dükkandayız. Burada fiyatlar geçen seneye oranla yüzde elli oranında arttı Ahmet.
Tuana Çiftçi aktardı.